Abi şöyle bir sürprizimiz var sana. Hani şarkıda şahaneydi. E, telefon hattında dedin ya babayım diye.
Hı.
Evladıyla babayı kavuşturduk. Yaman var telefon hattımızda.
Alo?
Baba.
Babam? Alo?
Uyumadım. Seni izliyorum ekranda.
Aa, uyumadım, seni izliyorum diyor.
Baba siz uyumadım. Seni izliyorum ekranda.
Bir dakika sesi iç, içeriye tam gel.
Dur.
E, Yamancığım televizyonunuzun sesini biraz kısar mısın?
Yamiko.
<laughs> Evet şimdi alalım sesi. Yaman.
Babacığım.
Efendim.
Heh. Tamam şimdi.
Dur Eser abin konuşacak seninle Yaman.
Yok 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 şimdi geliyor.
Ha?
Uyumadın mı sen? Evet.
Efendim.
Babayı mı seyrediyorsun?
Evet.
Yavuz uyudu mu?
Uyudum.
<laughs>
Uyudu.
E Yaman, ne yaptınız bugün babaanneyle?
Bilmem gezdik.
Hmm. Oyun parklarına falan mı gittiniz? Ne yaptınız babaanneyle?
Akbatı'ya gittik.
Hı. Beni çok özledin.
Akbatı'ya.
Tamam, beni çok özledin mi bugün?
Evet.
Ben de seni çok özledim aşkım. Oğlum benim. Canım oğlum benim.
Vay be. Ya herkes güzel. Abi diğeri yani şey ya, niye uyumuş? Diğeri niye uyumuş acaba?
Daha küçük o, dayanamadı. Azdı azdı bütün gün babaanne.
O dayanamam.
Şu anda babaanne de onlar.
He.
Anladın mı? Babaanne de onlar.
Babaanne bırakıyor.
Azdılar bütün gün tabii, babaanne pervane onlara.
Oh be.
Bütün gün azdırdı onları. Şu anda bayıldılar. Yaman'ın ayakta olmasına şaşırdım şu anda.
Yaman. Uyudu o da evet.
Efendim.
Aha. Yaman babanın en sevdiğin şarkısı hangisi? Senin en sevdiğin şarkı?
Onun arabası.
Onun arabası. <laughs> Abi Sinan.
Sorsana sen büyüyünce şarkıcı olacak mısın?
Yaman.
Şimdi uyudu kesin.
Yani, Yaman. Şimdi sesin.
Efendim.
Ee, sen de büyüyünce şarkıcı olmak istiyor musun?
Ben futbolcuyum.
Ne olacakmış?
Ne olacaksın?
Futbolcu.
Futbolcu
Futbolcu.
Futbol olacak.
olacakmış.
Peki
Hangi, hangi takımda?
hangi takım diye sor bakalım.
Hangi takımda oynamak istiyorsun Yaman?
Beşiktaş.
Artık Yaman'ı da yormuyorum istersen var mı söyleyeceğim bir şey abi Yaman? Bugün görüşememişsindir diye biz...
Haydi babacığım, aşkım. Hadi e, öpüyorum. E, güzel güzel uyu. Sabahta babaanneyle birlikte gelirsiniz. Tamam mı aşkım?
Tamam.
Haydi.
Yaman, öpüyoruz seni.
Öptük Yaman, kendine iyi bak. Şey...